Masalımız Aleix Cabrera'dan Gülücükler Şatosu. Gölgelerle dolu vadideki şatoda çok mu çok tembel bir dev yaşıyordu. Bu dev öyle miskin ve öyle cimriydi ki her zaman insanların kendisi için karşılıksız çalışmasını isterdi. Bu dev bir gün hayatının en büyük siparişini aldı. Ormandan bin ağaç kesip bunları küçük parçalara bölmesi gerekiyordu. Bunun üzerine o da civar köylerdeki insanları kandırmaya karar verdi. Dev tüm çocuklara şatosunun kapılarını açacağını, çocukların hoş bir tatilin keyfini süreceklerini ilan etti. Çocuklara çok leziz yiyecekler ikram edeceğine, çilek, ahududu ve böğürtlen toplamak için ormanı gezdireceğine söz verdi. Bunları duyan çocuklar durup düşünmeden karar verdiler. Hepsi de şatoya gitmek için can attılar. Ancak çok geçmeden devin onları kandırdığını, tek derdinin tahtaların kesilip oyulması için ağaç kütüklerinin şatoya taşınması olduğunu anladılar. Şatoda çocukların bazıları farklı büyüklükte ve biçimdeki parçalardan şekiller oyuyordu. Diğerleri ise bunları kutulara yerleştiriyor ve teker teker koridora istifliyordu. Dev onları sürekli gözlüyor, bir an bile durmalarına izin vermiyordu. Kısa süre sonra çocuklar öyle yoruldu ki artık hiçbiri gülmüyor, hatta oyun oynamak bile istemiyordu. Devi kızdırmak istemiyorlar ve çalışmaya sadece bir şeyler yemek ve uyumak için ara veriyorlardı. Çocuklardan biri kule gibi yığılan kutuların her sabah ortadan kaybolduğunu gözlemlemişti. Bir kutunun içine saklanırsam belki şatodan çıkabilirim diye düşündü. Ve saklandı. Saklandığı kutuyu birileri alana dek hiç kıpırdamadan karanlıkta bekledi. Ortalık tamamen sessizleşince kutudan dışarıya baktı. Of, hala şatodayım. Şatodan kaçmayı başaramadığını anlamış, hayal kırıklığına uğramıştı. Bulunduğu yer kutularla dolu çok büyük bir odaydı. Çok üzgündü. Her şeyi göze almıştı. Böylece kaçmak için tahtadan bir at yapmaya karar verdi. Farklı parçaları zekice birleştirerek onlara arzu ettiği şekli verdi. Bu tahta at eğersiz ve semersiz olmazdı. Kumaş parçaları ve bir iple ata son şeklini verdi. Tam ona binecekken o da neydi? Ayak sesleri. Birileri geliyor. Tam apar topar saklanmaya başardığı anda içeri giren dev, "Bu da ne böyle?" diye homurdandı. "Kim açtı bu kolileri?" Dev daha sonra tahta atı fark ettiği ve kızgınlığı yerini yavaş yavaş şaşkınlığa bıraktı. Şaşkınlığının yerini ise merak aldı.
Dev dokununca hayvan bir ileri bir geri sallanmaya başladı. Atın zararsız olduğunu anlayınca o da üstüne binip sallanmaya başladı. Sallanmanın etkisiyle dev durmadan gülüyordu. Şatodaki tüm çocuklar kahkahaların geldiği yöne ilerleyerek odaya toplandılar. Saklandıkları yerden devi izliyorlar ve onlar da aynı şeyi yapmak istiyorlardı. Çocukların gülmeye başladığını gören dev, onları at şeklindeki bu salıncağı denemeleri için yanına çağırdı. Çok geçmeden çocuklar da bu eğlenceye kendilerini kaptırdılar ve devle birlikte kahkahalara boğuldular. Böylece o gün çocukların zorla çalıştırıldığı son gün olmuştu. Bundan sonra dev onları gülerken ve çalışmak yerine oynarken görmeyi tercih etti. Bir hata yapmış olduğunu anladı ve siparişini yetiştirmek için vakit kaybetmeden işe koyuldu. Birkaç gün sonra dev, şatosunu büyük bir oyuncak fabrikasına dönüştürmeye karar verdi. Burada çocuklar oyuncakları denemekten, oynamaktan ve eğlenmekten başka bir şey yapmayacaklardı.